1997 yılından itibaren sektöründe faaliyet göstermekte olan Zimer Communication Group, ses telsizi ve haberleşme altyapısı kurulum işi başta olmak üzere Türkiye ve yurt dışında yeraltı ve yerüstü pek çok haberleşme altyapı projesine imza atmıştır. Sektörün ihtiyaç duyduğu temel standartlar olan ISO 9001, OHSAS 18001, TSE 13100, 13611, 13100 gibi yetki ve sorumluluk belgelerine sahip ve konuda her gün kendini geliştiren Radio Mine markası ile haberleşme, otomasyon, kablosuz çözümler ve ürünler sunan Zimer, Trakya Teknopark AŞ bünyesinde sektör ihtiyaçları çerçevesinde Ar-Ge faaliyetleri yürütmek üzere Edzimer adı ile teknoloji Ar-Ge şirketi kurmuş tek firmadır. Zimer başta madencilik ve enerji dağıtım sektörü olmak üzere tünel, metro ve limanlarda acil durum ve afet koşullarında kesintisiz ve tam iletişim altyapısının önemi bilinciyle çalışmalarını sürdürmektedir. Müşterilerinin yapacağı altyapı yenileme ve Ar-Ge işlemleri için ulusal ve uluslararası bazda yapacağı hibe ve teşvik başvurularında da proje desteği verebilen Zimer, standart fiyatlama yerine keşif bazlı gerçek fiyatlama ilkesiyle çalışmaktadır.